Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, yine bu videoda böyle elmas değil ama fiş harcayacağız. Bayağı bir fiş biriktirmiştim. Direkt konuyu uzatmadan şans otomatına gireceğim. Zaten silahlı otomatta yenilendim. Bayağı bayağı bir fiş oldu. Önce silahlı otomattan başlayacağım. Bu arada kırk altı fişimiz var. Lucky'miz de yirmi yedi. Pek A V M kullanan bir insan değilim ben. Ama bu güzel bir A V M. Hatta Düşes Kuyruk Yutmuş'tan bile güzel bir A V M. Yani çıkarsa bir kullanmam için sebep olabilir. O zaman ilk onlumuzu çevirelim. Işık yanmadı bile. Olsun. Zaten bunlar yirmi dört saatlik hep. Verse şaşardım. <laughs> Bir onluk daha çeviriyorum. Ee, yanlışlıkla direkt açtım. Olsun, olsundu. Lucky'miz kırk dokuz oldu. Şimdi kalmış yirmi altı fişimiz. Bir onluk daha. Aa, <laughs> yok yine yanmadı ya. Groza çıktı. Hayır, başka olmayan silah versen bari bana diyorum hani. Çıkmayacak galiba. Şimdi bir onluk daha. Yok. Ee, ışık bile yanmıyor. Aha, bir tane A V M'den yirmi dört, e, iki günlük A V M'miz oldu galiba. Şu yandaki kutuları bir açayım ben. Buradaki fişleri de alalım. Sonra kaç ol? Aa, bir on artı bir daha yapabiliyoruz. seksen iki olacak. Bakalım. Yok. <laughs> Ya elli tane fiş basarsın da. Aha, çıktı. O güzel. Çok iyi. A V M'miz oldu. A V M kılıfım hiç yoktu. Şu an sevindim. Bir tane de pompalı çıktı. Kullanır mıyız bilmem. Özelliğini bilmiyorum ama hemen şuradan bakayım. Ee, şu çıkmış. Hasar. Yok ya, spas kullanmıyorum hiç. Tamam, güzel arkadaşlar. A V M artık bizim oldu. Şimdi gelelim elmaslı otomata. Burada da bir yirmi beş fişimiz var. Çeviririz. yirmi beşe kadar çeviririz. Lucky'm bir bu arada. Bunun hiç çıkacağını sanmıyorum. Aa, yandı. Sihirli küp parçası. Bir tane beyaz ayakkabı. İndirim kuponu çıktı. İndirim kuponlarını da severim ben. Çünkü neden sevmeyeyim? <laughs> Bir onluk daha çevireyim. Yok, bu sefer yanmadı. Aa, alt verdi ama. Şey, Kızılderili altı verdi kız, kız için. Tamam, iyi. Kaç fişimiz kaldı? Buradan fiş veriyor muydu? Yok, elmas otomat fişi vermiyor. Bir beş çevirelim. Bitirelim artık bunu. Böyle tüm fişlerimi silip süpürmeyi planlıyorum.
Mm-mm, çıkmadı. Kaldı mı? Bir tane daha var. Tamam, yok. Çıkası yok. Zaten luck'imiz de düşük. Şimdi altın otomatı da biriktirdim ben. Bu kostümü de videoda çıkaralım dedim. Bu arada bu kostüm güzel. Bence hoş. Ayakkabısı, pantolonu, üstü güzel. Maskesi de eşte. Saçı güzel değil bence. <laughs> Basalım, zaten bu da illaki çıkacak. Aa, hemen çıktı. Böyle direkt çıkmasını beklemiyordum. Şaşırdım. İyi tamam, bu uğraştırmadı. Fişlerimizi sonraya saklayabiliriz. Bu fişleri de artık e, gelecek altın otomatta harcarız. Burada birkaç fişimiz var. dokuz fişimiz var. Allah'ım, tekli tekli çevireceğim bunu. Bu arada bu atölye güzel. Eğer şablon biriktirebilirsek mavisini almayı düşünüyorum. Bakın. Ee, bununla güzel kombin yapılabilir bence. Çok rengi çok hoş duruyor. İkinci olarak morunu sevdim. Ya mor ve mavisi süper. Benlik renkler. Bu bilmiyorum ya, artık kırmızı kostümüm çok var. Yeter, kırmızı kostüm istemiyorum. <laughs> Yeşili de güzel ama bunun anonsu yok. Keşke olaydı. Bir tane daha çevireyim. Şablon çıkar mı ya? Bir tane bari anam. Tüh ya. Üstünden geçti. Allah'ım. Bir tane şablon çıksın bari bu fişlerden. Hadi. Yok. <laughs> Çıkmayacak. Yine bir çevirdim. Ah be. Ya ilerisinde ya gerisinde bir çıkmıyorsun. Dört tane çevirmişiz. Bu beşinci. Mm-mm. Anam. Aa, evrim taşı verecek sandım ya. Evrim taşına da okeyim bu arada da. O da çıksa olur yani. Bakalım, bakalım. Mm-mm. Rozet verdi. Üç tane fişimiz kaldı bu arada. Bekleniyor. Yok, vermeyecek yine. Şu karakter parçasını, karakter kartını vermesin artık. O çıkınca benim şansım gerçekten çok kötü oluyor. M P kırk denerken ondan bayağı çıkmıştı çünkü. Yok yok. Ee, son bir fişimiz bu arada. Ee, çıkmayacak arkadaşlar. <laughs> Neyse olsundu. Tüm şeyleri süpürdük, fişleri. Altın otomatik kaldı ama boş boşuna basmayayım artık onu da. Hadi bir tane de şundan çevirelim. Gönlümüz olsun.
Belki fiş çıkar. Peki. Ee, <laughs> ne çıkıyor bundan? Tamam, para. dokuz elması altın almış olduk. Ee, bir şey demeyeceğim. <laughs> Şimdi kasadan e, çıkardığımız altın otomat paketini açalım bir. Sonra ben bununla bir kombin yapayım, size göstereyim örnek bir kombin. Arkadan görünüşü simsiyah bir kostüm oldu. Önden de bu şekilde görünüyor. Bence hoş oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel. Şimdi bir de A V M'yi kuşanalım silahlardan. A V M gerçekten çok iyi oldu bu arada. Birazcık yetmişlerde falan çıktı ama en azından yüze kadar uğraştırmadı. Lobide de gösterelim. Ateş oranı zırt delme bu arada özelliği ve düşes kuyruk yutmuştan da güzel bir A V M. Bu arada gerçekten hoş da görünen bir silah. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.